Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> Ali ile Asphalt sekiz oynayacağız ama tekrar oynayacağız. Az önce video çekimi yaparken dayım odaya girdi ve videoyu mahvetti. Öyle bir ses vardı ki <laughs> benden daha fazlaydı video çıkan sesten. Neyse. Tipe bak tipe. <laughs> Oğlum bak işte ya. Yine San Diego limanı atacağız ya. Bugatti Voyla. Hadi lan biraz konuş bari.
Tamam.
Ekranı ters çevireceğim. Olmadı. Şöyle oynayacağım artık. Oğlum girsene.
Tamam.
Patla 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 patla. Sen de girdi, ben de girmedim daha. My. Lan! Tövbe tövbe, ne oldu bana? Ya geçti ya çocuk. İki saniyede.
Ben de öldüm.
Ben vallahi hep ölüyorum. Ya bu maçta bana şanssızlık tuttu. Ya bu ne ya? İkinci kaldım. Hayatımda bu kadar. Neyse geliyorum ben Ali.
Ben
Gelemiyorum ben Ali. Geliyorum ulan. Ulan. Enkaz yapmaya geliyorum ulan sana. Ulan. Ulan. <laughs> Kendisi enkaz oldu ya. Bim. Şu an önümü göremiyorum. Ha, birinci. Normalde ben video olmadığında çok iyi oynuyorum ya. Asfalt uzmanı olarak. <laughs> Acaba kaç yıllık asfalt uzmanıyım ben? Ha?
ben de.
beş yıl falan vardır. Kaç yaşından beri oynuyorum acaba ben asfalt? Bir siliyorum, bir yüklüyorum, bir siliyorum, bir yüklüyorum.
Zaten ne yaptım söyleyeyim mi?
Söyle.
Manyaklık yaptım geziyoruz. <laughs>
Ben de bu tur ilk başta bir şanssızlık yaşandı ama.
Ya şöyle bir kötülük olsa diye ağlayacağım ama bunu düşünmek bile kötü geliyor bana. Şimdi sen videoya başlıyoruz. Videoyu bitiriyoruz. Ama kayıt almamışız.
Aynen.
Ağlarım ben ya o zaman.
Bir,
O zaman kayıt almadığımda ağlarım.
bir video varmış, tamam mı? Brawl Stars çekiyormuş adam.
He.
La çektiğinden ne olmuş söyleyeyim mi? Video kayıt almamış.
Ya Minecraft, bir tane Minecraft YouTuber var. Adam bir tane video çekmişti galiba.
Hı.
Onu bitirmiş, tamam yapmış hepsini falan ama en son bakmış kayıt almamış. Yazık olmuş.
Aynen.
Sen hala bitiremedin ya.
Yuu. Beni bekle. Trafik kadar.
Birkaç maç sonra Ali'yi kovacağım videodan. Çünkü gereksiz oynayacak o zaman. Bu sefer hadi la. Manyaklık yapalım A sınıf oynayalım Rezvani ile. Rezvani Best Alpha. Bu manyak arabayla oynamaya ne dersin?
Hayır. Tamam lan. Tamam lan.
<laughs> Bu araba manyak dönüyor ya.
Aynen ya.
Bir keresinde biz oynamıştık Rezvani ile. Öyle mi dönüyor, öyle mi dönüyor, adamı sakat bırakıyor.
Aynen.
<laughs> Gerçek hayatta onu görseniz Tahtalıköy.
Öyle.
Yani Tahtalıköy'e bir adım daha atmış olursunuz. Zaten arabayla drift atmaya çalışırsanız Tahtalıköy'e
Direkt ölürsünüz. Yüz kez.
uçmuş olursunuz.
Yüz kez yine.
Yok, Tahtalıköy'e uçmuş olur. Oo, rengini değiştirmişsin. Evet. Oo, neden ben oo saf gibi öyle diyor.
Tamam.
Tövbe tövbe. Ne oldu la? İkimiz de enkaz olduk.
Harbi.
Dünyanın en leş taklası.
Bu araba çok zor ya.
Uuu, drift. Bugatti Divo drift'i atıyoruz.
Bakayım drift. Ne?
Ya Bugatti Divo ile aynı drift'i atıyor bildiğin ya.
Ama Bugatti Divo'dan daha kötü lan. Divo daha iyi yine.
Bir an içeri biri gelecek sandım. Videoyu durdurdum az önce ya. <laughs> Birkaç saniyesini almadı. Tekrar söyle o Ali o sözleri.
Neyi?
Hani az önce Bugatti Divo gibi şey demiştin ya, bir şey. Bir şey.
Dönmüyor.
Bugatti Bugatti Divo gibi mi dönüyor?
Drift atmıyor. Yok, dönmüyor.
Lan!
Dönmüyor.
Ha. Bence bu araba çok iyi dönüyor. Sadece ayarında değil. Üst düzey dönme şekline sahip.
Bu çok değişik bir araba.
Yani Dunkerworld'dan daha değişik.
Ferrari'den kat kat kötü bu.
Oğlum Ferrari üç yüz sekiz G T S mi ne? Ondan bile kötü bu. Tabi onun hızına bakılırsa bu daha iyi. Rezvani Best X olsa keşke. O çok hızlı. üç yüz falan. <laughs> Yavaş tabii ki. üç yüz seksen. Benim dört yüz basan Bugatti'm var lan.
Benim kaç söyleyeyim Bugatti'm?
üç yüz seksen.
Normalde üç yüz seksen falan ama nitro yapınca üç yüz doksan.
Benimki nitro yapınca dört yüz üçü vuruyor.
Hmm.
Normalde üç yüz doksan falan. Zaten siz videolarda görüyorsunuzdur. Tabi videomu izleyenler varsa. <laughs> Var ama çok az. Ya kanalıma abone olanlar izliyor mu bilmiyorum ama bence hiç izlemiyor kimse ya. Sadece Erdem falan izliyor. Ben de onun tüm videolarını izlediğim içindir. İkimizin de adam akıllı takipçisi yok çünkü. Onun en çok izlenen videosu sekiz yüz, benim bin. bin yüz tabii. O videoya da bakabilirsiniz ama kartları koyamıyorum çünkü kartları koymayı bilmiyorum. sekiz yüz Robux aldım videosu. İşte öyle karakter yapmıştım ama bayağı sövdüler yorumlarda bana. Niye o doksan beş Robux'luk saçı almadın? Niye almadın? Niye almadın? Diye sövdüler bana. Bir kişi öyle bir sövdü ki. Hangi sınıfa yaşa? Sen Audi R sekiz ile yarış, ben de Dodge'la yarışayım ha? Var mısın?
Var.
İddialı gözüküyor. Hadi bakayım. Max Pro bir Dodge Dart.
Kaç basıyor?
Oldu ki onunki de Audi R sekiz ama sadece Max.
Aldırı
Pro değil yani. Geçtin geçtin bu.
Benim zor.
Kaç basıyor?
Nitro ile iki yüz yetmiş, normal iki yüz otuz beş. E ne oldu? <laughs> Yavaşlamış seninki.
Yok, benimki de nitroyla iki yüz altmış basıyor. Ne olmuş?
Neyse bakacağız, göreceğiz. Şimdi de on dakika olmuş. Neyse daha var. Bir on dakika. Yarım saat bile yapabilirim istersen. Uy! Arabalar o kadar yavaş ki enkaz yapamıyor. <laughs> Saf dışı bırakamıyoruz kimseyi.
Evet.
Şuradan uçamayız. Ben şuradan gidiyorum direkt. Bence buradan gel. Uçmak çok zor çünkü. Yavaş ya arabalar. Şu an ben birinciyim. Ha, ha, hay, ha. Oldu. Ha. Yapma etme diyeceğim.
Arabalar o kadar yara yavaş ki kendimize enkaz yapıyoruz.
Ben hiç enkaz olmadım galiba şu an.
Ben bir kere olmuş olabilirim. Ben alttan gittim yanlışlıkla. Lan. Lan.
Sen oraya daha yeni mi geldin?
Hı, sen
Ben de geçtim işte. Ben seni azıcık gördüm. Sen beni çoktan görüyorsun zaten.
haritada görüyorum ben.
Wow. Daha birinci turu yeni bitirdik.
Aynen.
Ben hala beşinci sezona geçemedim. Bugün beşinci sezona geçeceğim ben de. Bir videoda üç araba dedi ve şok etti. Harbiden alacağım bir videoda üç arabayı. Alayım mı?
Al.
Hadi lan alacağım. Ve beşinci sezona geçeceğim. Hesaplamam doğru çıkarsa. <laughs> Bir, ee, videoyu durduracağım. Ali'yi kovduktan sonra. Hatta bu maçtan sonra Ali'yi koyuyorum. Ali bu maç bitsin koyuyorum seni. Sen arkada oynarsın. Az sonra ben bir hesapla hesap makinesine <laughs> geçeceğim oradan. Aslında kendi kafamdan da hesaplayabilirim ama boş.
Roblox videosu atacağım eğer.
Ne zaman?
Ben bu arada bir yıldır video çekmiyorum ya. Ayıp oldu. Bir yıldır video çekmemek de ayıptır be dersiniz. Ben de ayıptır be diyorum. Yani şu an iki bin yirmi birdeyiz. Ben tatilde günleri karıştırdım. Her cuma günü dersimiz olduğundan beynim yandı. Cumartesi sanıyorum cumartesi. Cuma'yı. Ve dur bakayım ne yapıyor. Hadi bakayım bitirdi. Şimdi sizi hadi bay bay. Şimdi ben bir videoyu durduracağım, bir şey yapacağım. Tekrardan geldim. Şimdi alacağım ama biraz eksik olacak. Neyse, oyunda kazandığım paralarla olacak. Ve Aston Martin'i alıyorum. Alıyorum.
Alma.
Beşinci sezona geçmek için alacağım.
Tamam.
Heh.
Aa bak, beşinci sezona geçersen.
Tamam, seninkini kazmaya çalışırım ben.
Öyle.
Senin hesapta yapmaya çalışacağım. Alıyorum.
Aa.
Aldım gitti.
E tamam, aslında ben neyi almalıyım söyleyeyim mi?